Yeni videodan hepinize merhaba. Saatlerimiz şu anda dokuz dokuz buçuk civarında. Ee, Aras'cığım bugün saat sekizi çeyrek geçe kalktı. Ben biraz zor uyandım. Şimdi siz bu videoyu artık Ramazan'da izliyor olacaksınız. Hepinize Ramazan'ı mübarek olsun. İnşallah hepimiz güzel bir şekilde oruçlarımızı tutarız. Bütün dualarımız kabul olsun. Elimizden geldiğince tam anlamıyla Ramazan'ı yaşayabilelim inşallah. Ee, ben bugün inşallah artık bu liste işini kesinleştiriyorum. Çünkü bugün pazar günlerden benim için. Ve e, siz bu videoyu salı günü izleyeceksiniz. Yani ikinci orucunuz olacak. <laughs> E, şimdi ben Ramazan listesi yapacağımı söylemiştim zaten. Ama önceki listelerle karma bir liste yapacağım. E, duruma göre bakacağız. Yani ben her güne mesela tatlı koymuyorum. Biz çünkü çok tatlı arayan bir aile değiliz. Her güne çorba koymuyorum. Çünkü çorba olduğu zaman diğer yemeklerin yenme olasılığı çok az oluyor. Gibi gibi. Genellikle ikili menüler şeklinde hazırlıyorum. E, aralara da bir güne çorba, bir güne tatlı şeklinde öyle üçe, üçe çıkartıyorum yani öğünü. Sadece e, iftarcı çağırdığım güne özel güzel bir menü hazırlıyorum. Onun dışındaki bütün menülerimiz normal karın doyurmak için e, lezzetli yemekler oluyor. Bu şekilde bir liste hazırlayacağım yine. Aras'cığım içeride hazır oyalanıyorken ben o liste işine bir odaklanayım. Ondan sonra da inşallah günlük koşturmacamız başlıyor zaten. Aras bugün evde. Hem dedim Aras'ın evde olduğu gün size video çekeyim. Biraz daha Aras'ı fazla görün. Hem de çocukla evde iş nasıl yapılmaz? Bunu göstermek <laughs> istiyorum. Şaka yapmıyorum. Gerçekten çocukla evde iş yapılmıyor. E, dün teyzemleri çağırdık. Ben e, sıkıldım biraz evde. Eşimin de hafta tatiliydi. Öyle olunca teyzemleri aradık. Onlar da geldiler sağ olsunlar. Onlar gelmeden önce tabii evi biraz toparlayayım dedim. Çünkü Aras yani sabahtan bir başlıyor hafta sonları. Yatana kadar yani sürekli bir dağıtma halinde. Güzelce evimi toparladım. Süpürge yaptım. E, ondan sonra da bir kek yapayım dedim. Aras'cığımla güzel bir havuçlu, cevizli bir kek yaptık. Normalde tarçın da koyulur ama ben tarçını çok az seviyorum. Yani tarçınlı şeyleri çok sevmediğim için e, çok az tarçın da koyduk. Ondan sonra teyzemler geldi, oturduk, Aras'ı uyuttum. Beraber sohbet, muhabbet derken e, gece oluverdi valla. Uyumuşum. Şimdi de dedim ki kalk Feyza, yatmak olmaz. Güzel bir Ramazan listesi hazırla. Şimdi e, Ramazan menüleriyle ilgili listemi hazırladıktan sonra bugün gün içinde bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Bakalım inşallah. Canlı yayınlar güzel gidiyor. E, her zaman yapamıyorum ama iki üç günde bir, üç dört günde bir, e, haftada bir. Yani elimden geldiğince sık yapmaya çalışıyorum.
Şimdi artık liste işine bir döneyim. Ondan sonra da size hem Aras'ı göstereceğim hem de günlük işlerimize devam edeceğiz. Listeleri yapıyorum ama aşırı yoruldum. Şöyle şimdilik kaba hatlarıyla göstermiş olayım. Birazdan canlı yayın yapacağım. Orada göstereceğim tamamını. Burada da ayrı, ayrılan şeyler var. Bunlar önceki günkü yemeklerimiz. Şurada bir humusumuz var. Şurada e, şey var. Karnabahar kızartması. Şurada köfte. Yani bir sürü kalan yemek var maalesef. Buraya da Aras'cığım için hemen bir e, tost ve yumurta hazırladım. Bunları yapayım. Ondan sonra onun kahvaltısını yaptıracağım. Sonra da artık yemek işine devam ederim. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ben hızlıca buraları bir toparlayacağım. Ondan sonra Aras'cığımla markete gideceğiz. Evet anneciğim. Bu arada listemiz birazcık şekillenmeye başladı. Yani yaklaşık bir yirmi günlük bir menüyü hazırladım diye diyebiliriz yani. E, bakalım eve geldikten sonra tamamen netleştireceğim. Hadi bakalım. Şimdi şuraları toplayalım. Ondan sonra markete gidiyoruz.
Oy. Ben de atayım bunları.
Bu attı.
Tamam hadi gidiyoruz.
Bu
Dıdıt. Arabaya elleme anneciğim, pis.
Bu bu aç anne.
Anneciğim onun içinde kartonlar var ama. Onlar kağıt, plastik. Ben onları o yüzden oraya attım.
Attı.
Tamam, nereye gittiğimizi söyler misin bana bir? Nereye gidiyoruz?
That's it.
Hangi market?
Sen.
Hayır. Tarım Kredi Yeşil Market'e gidiyoruz. Koş bak, çok güzel market.
İşi şey
Tamam sen gelme o zaman, ben gideyim kendim.
Ay bak.
Gidiyoruz. Tarım Kredi'nin marketine geldim. Çünkü burada e, Ramazan boyunca e, sabit fiyat garantisi veriyorlar. O yüzden ben buradan yapacağım alışverişimi. Her şeyi alacağız bakalım bugün. Gidiyoruz, yürü. Ramazan kolileri. Fiyatı ne kadarmış? üç yüz doksan lira. Gidiyoruz hadi bakalım Aras'cığım. Evet, alışverişimizi Aras'cığım yerleştiriyor. Aferin sana. Buranın şeyleri de çok güzelmiş bu arada. Kızlar o gün söylediler. Buranın kendi işte şunlar. Ne deniyor? Bak fiyatları. Hadi gel. Market arabasını ittirelim hadi.
Bibi.
Yavaş yavaş. Hayır, markette öyle hızlı sürülmez. Buradan alacak bir şeyimiz var mı?
Bi.
Ay mısır alalım bir tane Aras, dur.
Um. Top.
Hayır lütfen. Dön. Tamam. Baharat yok, eksik. Makarna alalım anneciğim. Makarnamız. Dur dur, sakin. Çok güzel bir güneş var. Aras'cığım park istedi. Hemen Tarım Kredi'nin karşısında bir park var. Onu oraya getirdi. Değil mi? Dedik. Dedik. <laughs> Nasılsın? Oy. Dur, gözlerin gözükmüyor. Dur dur, bana döner misin be? Hı.
Ses.
Hangi renk olana oturmak istersen ona otur. Su varsa o zaman yeşile oturmak zorundasın. Ay burası da bizim güzel yürüyüş yolumuz. Ay burayı çok özleyeceğim ya.
Anne.
Hı?
Otustu.
O ıslak değildir. Aa o ıslakmış. O zaman şuna otur bak. Aa bu da ıslak. Kız, siyah otur, siyahta.
Otustu.
Tamam gel siyahta beraber sallanalım. Yeee! <laughs> Ay!
Çok.
<laughs>
Ay ay Yastaba.
iki bin liralık dev market alışverişiyle karşınızdayım. Normalde aslında böyle e, ben biliyorsunuz ki Ramazan'dan önceki süreçte sürekli ihtiyaca yönelik alışveriş yapıyordum. Ama e, şimdi Ramazan geleceği için e, sürekli böyle markete gidemem diye düşündüm. İşte halim olmaz belki, canım istemez diye. Öyle olunca da Tarım Kredi'ye gittim. Şu kısımdan itibaren olan kısım Tarım Kredi'den aldığım alışverişim oluyor. Hani bulamadığım bazı şeyler oldu. Onları mecburen BİM'e gittim, BİM'den aldım. Öncelikle şuradan başlayayım. Tarım Kredi'den aldıklarım toplam ne kadar tutmuş şurada yazıyor. bin iki yüz dört lira tutmuş. Ee, yani normal bin iki yüz lira burası tuttu. dokuz yüz otuz lira da burası tuttu. Yani toplamda iki bin yüz lira gibi bir şey ödemiş oldum. Şimdi hızlıca aldıklarımı göstereyim. Teşekkür ederim Aras düştü. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Şöyle iki şişe limonata, bir tane Uludağ gazozunun bu şeysini aldım. Mandalina mı oluyor? Bunu bilmiyorum ki. Bir tane Uludağ Frutti Extra, bir tane kooperatifin soğuk çayı. Sütüm vardı ama yine de yedek olsun diye bir tane daha aldım. Şöyle Dimes'in karışık meyve suyu. Yine böyle altılı süt aldım. Çünkü bunlar iyi oluyor. Hem kahve için hem böyle günlük kullanmaya. Şöyle yine Tarım Kredi'nin taze beyaz peynirinden aldım. Bunu hem bugün... Tamam, çok güzel anneciğim. Hem bunu bugün şey yapacağım. E, yufkadan börek yapacağım buzluğa atmak için. Hem de kullanırım diye düşündüm. Burada Kızılay'ın maden suyu. Aras'cığım bunu istedi. Bursa gazozuymuş. Bundan aldık. Kınık markasının. Burada da yine Dimes'in karışıkları var. Bunlar yanımıza almaya ya da böyle işte günlük tüketmek için iyi oluyor yine. Sonra makarna aldım. Şöyle bir tane fiyonk, bir tane ince uzun, bir tane tel şehriye aldım. Bir de burgu makarna aldım. Fiyatları on doksan ya da on buçuk liraydı. Çok uyguna geliyor bu arada. Şöyle Beypiliç'in bir bagetini aldım. Yoğurt aldım. Yoğurdum bitmek üzereydi. Aras'ın doğum günü için bir pasta yapacağım. O yüzden pastacı kreması ve krem şanti aldım. Tabii ki olmazsa olmaz hurma. Aras'cığım bu hurmayı beğendi. Bunu aldık. Burada Tarım Kredi'nin labnesi ve Namet'in hindi salamı var. Yine Tarım Kredi'nin e, tereyağı. Geçen bundan almıştım. Çok hoşuma gitti. iki yüz doksan lira mıydı? iki yüz altmış dokuz lira mıydı? Yani üç yüz liraya yakın bir fiyatı var. Efendim? Çok mu güzel? Tamam. Ama bak yerler soğuk. Çekil oradan, otur sandalyeye. Üşür ayaklarını, sen bilirsin. Burada da Tukaş'ın şöyle üçlü mısırından aldım. Bunu salataya falan koyuyorum. Çok iyi oluyor. Şöyle domates aldık beş tane. Limon aldım yine altı yedi tane küçük. Bir de dört beş tane de şöyle kırmızı elmamız bitmişti. Kırmızı elma aldım. Ee, tavukları tüketmişler. Sadece baget kalmış.
Göğüs yoktu. Kıyma hiç yoktu. Et hiç yoktu. Normalde e, çakılı olur yani. Tarım Kredi'de bir sürü olur. Ama fiyatların artmayacağını duyanlar demek ki tükettiler yani. Bayağı bir bitmiş. E, baget zaten Ramazan için alacaktım. O yüzden aldım. Şimdi hemen poşetleyip fırına atarım. Aman buzluğa atarım. Şimdi gelelim BİM alışverişine. BİM'den birazcık hem gerekli hem gereksiz gibi oldu ama şöyle bol bol içecek aldım. Şöyle bir hibisküsü aldım. Cool Lime Sek markasının. Burada e, mantar var. Burada dana sote var. Çok almak istemedim. Yani çok e, diğerleri hoşuma gitmedi görsel olarak. Bu da aslında çok bayılarak almadım ama yine böyle bir yemek için kullanırım diye aldım. İki paket şöyle piliç bonfile aldım. Bir gün e, tantuni yapabilirim Ramazan'da. Bir günde belki işte kabak sandal yaparsam diyerekten bundan aldım. Muz aldım. Formun şöyle yeni çıkmış domates zeytinli ve kekikli şey bisküvisi. Böyle atıştırmalık gibi böyle akşamları mesela iftardan sonra çok ağır bir şeyler tüketmek istemiyorum. O yüzden bunu tüketirim diye düşündüm. Kilo vermeye devam inşallah <laughs> Ramazan'da. Şöyle Antep kurusu aldım. Bunlar şey bir günde kurutulmuş biber dolması yapacağım. O yüzden aldım. Şöyle saç yufkası. Burada da bir sepet. Aslında bunu geçen gün gittiğimde beğenmiştim. Şöyle ki e, Göktuğ'un bana geleceği gün ben bir sepet hazırladım. E, ve sepetin içerisine de işte e, onun için bir, birkaç hediye, işte çikolatadır, o tarz bir şeyler koydum. E, bunu alsam mı diye düşünmüştüm o gün. Bir de yumurta tabii ki koydum. Olmazsa olmaz biliyorsunuz. Kırk uçurmak için yumurta haşlanıyor. E, onları da boyadım. Resmini koymaya çalışırım. Buraya bir yere koyarım. E, o gün bunu mu alsam acaba? Yumurtaları buna mı koysam diye düşündüm ama gözüme aşırı küçük geldi. Şimdi ben bunu nerede kullanmak için aldım? İkinci gidince şimdi dayanamadım. Kendime aldım bunu. Gösteriyorum. Bakar mısınız şimdi? Bu kadar işte. Vallahi çok güzel oldu. İçime de çok sindi. Zaten orası için aldım. Şöyle bir orta boy çöp poşeti aldım. Bunlar da böyle tamirle alakalı bir sürü bir şeyler gelmiş. Biz, bizde şu banttan önceden vardı. Bu çok iyi oluyor. Tamir bantı diye geçiyor. Kopan şeylerinizi anında yapın. Hiçbir şekilde e, çıkmıyor yani. Çok sağlam bir bant. Daha önceden kullanıyorduk ama bitmişti. Bundan aldım. Bir tane şöyle, ay düşme. İkili set şeklinde koli bandı ve kesme aparatı varmış içinde. E, koli bandımız vardı küçük ama kesme aparatının olması beni mutlu etti. E, bizim nasipse bu sene taşınmamız var gibi duruyor. Nasipse diyorum bakın. Allah nasip kısmet ederse. O yüzden bunu da kullanabiliriz diye düşündüğüm için bundan aldım bir tane. Bir de böyle aslında ihtiyacımız olan şey şu elektrik izolasyon bandıydı ama tekli satılmıyordu. Yanında bir de kontrol kalemi vardı. Kontrol kalemimiz var ama bir tane daha olsun ne olacak, sıkıntı olmaz diye düşünüp bir de bunu aldım. Şimdi buradaki toplam alışverişim dokuz yüz otuz üç lira tuttu. Burası da bin iki yüz dört lira tuttu. Yani benim Ramazan için şu an için yaptığım alışverişler toplam iki bin yüz lira tutmuş oldu. Bunları hızlıca yerleştireceğim ve artık sonunda listeye geçebiliriz.
Bütün dolabı yerleştirdim. Şu şekilde oldu. Üst kısmı zaten hep aynı kavanozlar. Şuraya içecekleri koydum. Bu kısma da yine böyle şişeli olan içecekleri koydum. Yoğurt, şu anki yoğurdum bu. Arkadaki de yeni yoğurdum. Buralarda bu şekilde kahvaltılık ve sebzeler var biraz. Buralarda bu şekilde. Yani sadece aslında salatalık eksiğim var. Şuraya da bu şekilde içecekleri koydum. Burası da bu şekilde oldu. Yani başka bir eksiğim kalmadı. Tavukları falan hallettim. Ben de sana sarıldım. Onları da hallettim. Şimdi artık işlere devam. Mutfaktaki bütün işimi hallettim. Bulaşıklarımı yıkadım. Artık kafam çok rahat. Akşama da biber dolması yapayım diye düşündüm. Zaten dolmalık biberim çok fazla var. Ya da bilmiyorum, bezelye yemeği mi yapsam ki? O da olabilir. Bilmiyorum, bakalım, karar vereceğim birazdan. Şimdi Aras'cığımı banyoya sokuyorum. Hem o yıkansın hem ben yıkanayım. Şöyle bir Ramazan öncesi mislenelim değil mi anneciğim? Hadi bakalım, giriyoruz. Evet, Aras'cığım banyodan çıktı. Yakışıklı oldu. Şimdi ona bir süt burger verdim. Ee, o arada biz Aras'cığımla şeyimizi hazırladık. Ee, biber dolmasının içini hazırladık. Bir de patates koydum haşlamaya. Ondan da güzel bir gül böreği yapacağım inşallah. Buzluğa atacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet, burada patatesim haşlandı. Bunu artık bilmiyorum ne zaman yapabilirim. Yapabildiğim en erken saatte yapacağım. Efendim, ıslandı mı üstün? Burada da dolmalar var. Evet, ben harcımı hazırladım. Bu şekilde bir patatesli harç hazırladım. İçerisine bir de hemen bir büyük boy bir tane soğanı kavurdum. İçine salça ve tuz koydum sadece. Başka hiçbir şey koymadım. Şimdi bu harcımla güzel bir yufkadan gül böreği hazırlayacağım. Aralarına da şöyle, aralarına dediğim yani üçgen şekilde kestikten sonra üzerine şöyle su ve sıvı yağ karışımı sürüp ondan sonra e, dolayacağım. Zaten videosunu çekerim birazdan en son halini. Sarma yapacağım bir de. Sarma maalesef ki yaprağı çok çıkarmışım. Pirincim yetersiz geldi dolmadan kalan. O yüzden ben de dedim ki hadi o zaman dedim artık pirinç biraz daha ıslatayım da sarma işine hazır girişmişken bu gece bitireyim dedim. O yüzden yani sarmaya devam. Hadi bakalım şimdi şu böreğimi bir yapayım. Son halini size gösteririm. Böreklerin son halini gösteremedim maalesef. Aras birazcık huzursuz şu anda. Anlamadım sebebini. Biraz ağlamaklı, biraz mutsuz. Her şeye ağlıyor şu an. Ben de o yüzden e, bıraktım orayı öylece. E, temizlemesini artık Aras uyuduktan sonra yapacağım. Saat bu arada sekiz buçuk oldu. Vallahi hiç oturmadım yani. Bugün mutfaktan hiç çıkamadım zaten. E, evim darma duman şu anda ama toparlayacak vaktim olur mu bilmiyorum. Hadi güzelce ye de muzunu, ondan sonra uyu anneciğim. Tamam mı? Tamam.
Evet.
İyi misin? Aras, iyi misin? Ateşine baktım, ateşi yok ama huzursuzluğu var. Böyle bir huysuzluğu var, anlamadım. Ee, Ya uykusu var, yoruldu bütün gün, bilmiyorum. Bakacağız artık, hadi bakalım. Size son halini göstereyim dedim. Böyle on iki tane gül böreği yaptım. on altı tane de şöyle kalemli börek, kalemli börek yalnız, kalem börek yaptım. Hani iki çeşit olsun dedim. Belki başka bir günde mesela iftara çağırdığım gün falan e, belki yemeğin yanına bunu yapabilirim diye düşündüm. O yüzden böyle iki ayrı şekilde yaptım. İşte şuralar biraz toparlanacak. Aras'cığım çok şükür sakinledi. Burada bulaşıklar yıkanacak. Makinem dolu. E, temiz bulaşıklar var orada da. Vallahi çok işim var. Bana kolay gelsin. Son görüntü bu şekilde. Şöyle bu dolabın bu kısmını olduğu gibi hamur işi yapmış oldum. Yani burada başka, burada başka, burada başka börekler var. Burada kekim var kalan. E, bu alt kısma bütün e, tavukları falan koydum ama düzenleyeceğim. Buralar hiç hoşuma gitmedi. E, birazcık karlanma yapmış derin dondurucu. E, inşallah Aras'ın doğum gününden sonra onunla ilgilenmem lazım. Bu kısım zaten bayağı bir yani dolu dolu yani. Buraları güzel bir halledeyim. Hadi bakalım artık. Afiyetle yiyelim inşallah. Canlı video açtım, gösteremedim size o yüzden. E, video sırasında hepsini anlattım. Nasıl bir liste yaptım. Bu bizim Afyonkarahisar'ımızın e, Ramazan imsakiyesi. İlk inşallah e, orucumuzu saat yediyi sekiz geçe açacağız. Şimdi diğer listelerden bahsedeyim. İki ayrı liste yaptım. İlk olarak listemizin bir tanesinde sadece yemekler, çorbalar, salatalar, pilav, makarna, tatlılar yazıyor. Yani e, ayrı ayrı hepsini tek tek yazdım. İkincisinde de menüler yazıyor. Yani her güne ayrı menü. Ben yirmi beş adet menü hazırladım buraya. beş tanesini ucu açık bıraktım. Burada ana yemekler var. Biz kendi damak tadımıza göre oluşturuyoruz bu ana yemekleri. Yani siz daha farklı yemekler yiyorsanız ya da sebze ağırlıklı besleniyorsanız tabii ki bunda değişiklikler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çoğu zaten bunların e, et ağırlıklı. İlk listemiz bu şekilde. İkincisi de şöyle gün gün, yani istediğim gün mesela aa, bugün bunu yapayım deyip seçebilirim. Şöyle hemen hızlıca size göstereyim. Fikir olsun. Karşıdan da çekin eğer şey olursa tam bu kısımda ekranın resmini alabilirsiniz. En azından belki size de fikir olur. Ben her sene yapıyorum ve her sene de gerçekten benim için çok faydalı ve iyi oluyor. O yüzden bu sene de yaptım. Şimdi buraları toparladım. Her yerini güzel sürttüm. E, sildim. Sadece bu e, kısım kaldı. Buradaki bulaşıkları da hemen elimde durulayacağım. Bulaşıkları artık yerleştirmeye vakit kalmadı. Aras uyuduktan sonra da inşallah sarmamı sararım. Ve e, yatmadan önce de bulaşıklarımı yerleştiririm. Sonra uyurum.
Eyvah.
Ne? Eyvah, ne olmuş?
Olmuş.
On olmadı, saat dokuz oldu. Şimdi uyuyacağız, tamam mı?
Olma. O içi olmuş.
He, anladım, tamam. İyi geceler de bakalım. Bay bay.
Ee,
Evet, Aras'cığımı uyutacağım. Az kaldı. Bir beş dakika sonra falan uyumuş olur. Şimdi hızlıca geceliklerini giydirdim ama gecelikleri biz kısaltmıştık. Şuralarından kıvırıp dikmiştik kayınvalide. O dikişleri söktüm. Şimdi uzun halinde kullanacak Aras'cığım, değil mi?
Aha.
Uzatıyoruz şimdi, değil mi?
Evet.
Evet. Hadi iyi geceler sana. Evet, sıra geldi sarma işine. Valla biraz bu sefer de pirinç fazla geldi. Yaprak az geldi. Bilmiyorum, bir yaprak çıkartıyorum, bir pirinç ıslatıyorum. <laughs> Ben herhalde sahura kadar bugün sarma saracağım. E, liseden arkadaşım aradı. Çok sevdiğim arkadaşım. İzmir'de yaşıyorlar. Onunla bir, bir saat, bir buçuk saat kadar görüntülü konuştuk. Onun da bir kızı var bir buçuk yaşında. Onlarla görüntülü konuştuk. O arada Aras uyudu. E, Aras uyuduktan hemen sonra ben de arkadaşıma sohbet muhabbet ederken şöyle sarmayı bir baktım. Bayağı bir yarıyı geçmişim yani. Dolma da bu arada yenmedi. Çünkü eşim maalesef ki gelemedi işe, işten henüz. E, birazcık yoğunmuş iş. O yüzden e, bugün dolmayı yiyemedik. Ben de dedim ki dolma menüm vardı zaten. Onun yanına e, menümüzde şu vardı. Tarhana çorbası, biber dolması ve cacık vardı. Yarın dedim artık öyle yaparım. O yüzden maalesef ki e, bu şekilde oldu. Bilmiyorum artık. Nasipte demek ki biber dolması varmış ilk gün. Şimdi artık bunu hemen bir sarayım, bitireyim. Evet, çok şükür sarmam hazır. Bütün bu kabı doldurdum. Şimdi artık buzluğa atabilirim. Aslında yapsam bir tane daha yapılabilirdi. Şurasını kırdım bu arada buzluktan çıkartırken. Yapacak bir şey yok. Birazcık demek ki beklemek gerekiyor. Şimdi hızlıca bunu buzluğa koyacağım. Lahanam vardı. Böyle haşlanmış lahana vardı buzlukta. Hadi dedim bunu da öyle yapayım. Ya da bilmiyorum şey mi yapsaydım ki? Kuru dolmalarımı doldurup buzluğa mı atsaydım ki? Ama lahana bence daha iyi olur. Çünkü kuru dolma zaten hızlı dolan bir şey. Bunu şimdi kapatalım. Artık buzluk hazırlığımızın sonuna geliyoruz çok şükür. Lahanayı sardım ama biliyorsunuz ki buzluktan çıkan bir şey buzluğa tekrar girmez. E zaten e, biber dolması da vardı. Dedim ki hadi bunu da şöyle hemen iki sıra çıktı zaten. Başka çıkmadı yani. İşte yanına bir çorba yapacağım. Bir de cacık yapacağım. Tamam, o kadar, daha ne olsun. Bunu şimdi buzdolabına koyuyorum ve artık şu bulaşıklara bir son veriyorum. Saat on iki buçuk. Allah'ım çok şükür. Nihayet işim bitti. Şimdi artık evi üstünden toparlayacağım ve ondan sonra da uyuyacağım. Şimdi artık veda edeyim burada sizlere. Gerçekten benim için yorucu bir gündü. Biraz belim, sırtım falan ağrıdı. Yani sürekli e, ayakta ve oturunca yani yatamadım. Bugün hiç dinlenemedim. O yüzden de birazcık e, yoruldum diyebilirim. Artık uyuyacağım, dinleneceğim inşallah. Birazcık evi üstünden bir toparlatayım. Ondan sonra inşallah dinleneceğim. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.